Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bacılarım? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler soracak olursanız hamdolsun, sağlığınıza duacıyız. Bugün yepyeni bir açma tarifiyle sizlerleyim inşallah. Bu açmamız da çok güzel oluyor. Biz sürekli yapıp yediğimiz bir tarif. Sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Hemen şöyle yumurtamızın bir tane sarısını ayıralım şu kenara. Malzeme listemi sayayım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var. iki yemek kaşığı şekerimiz. Bir paket mayamız, kuru maya. Bir su bardağı ılık su. Bir su bardağı ılık süt. Bunların ikisini ılıttım. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Yumurtamızın da beyazını ayırdım kenara. <clears throat> Onu da katacağım inşallah şimdi. Hemen şöyle ılık sütümüzü döktüm. Şurayı bir boşalttım. Öne doğru aldım şunlarımı da. Şekerimi, şöyle sütümü önce mayamla bir karıştırın. Geri kalan malzemelerimi birazdan ilave edeceğim. Kendini hemen mayamı şöyle bir salsın. Bir beş dakika böyle bekleteceğim arkadaşlar. Ağzını kapatıp şöyle mayamız kabardı gördüğünüz gibi arkadaşlar, biraz beklettik. Hemen geri kalan malzemelerimi, sıvı yağımızı, şöyle yumurtamızın sarısını, sarısını diyorum beyazını, sarısını ayırmıştık. Burada unumuz var. altı su bardağı. Şöyle yerden çoğunu döktüm. Biraz ayırdım arkadaşlar. Un miktarı değişiyor bildiğiniz gibi. Tuzumuzu da ilave ettik. Şimdi güzelce yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Biraz daha un ilave edelim.
Çok güzel bir hamur olana kadar devam edelim. Şöyle hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar, pamuk gibi. Çok güzel oldu. Böyle çıptıra çıptıra yoğurdum. Tamamen leğenime bıraktı hamur. Kıvamına geldi. Yeter. Şimdi ben bunu mayalanmaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi unum da bu kadar arttı. Bunu da açıklama bölümünde bunu yine tekrardan ölçüp açıklama bölümüne yazacağım arkadaşlar. Hemen üzerine kapatıp mayalanmaya bırakalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hamurumuzun mayası çok güzel geldi arkadaşlar. Hemen şöyle toparlayalım. Altına az bir un serpiştirip on iki parça ayıralım arkadaşlar. Yumaklarını şöyle tutup, zaten hamurumuz çok yumuşak. on iki parçaya ayırmış olduğumuz yumaklarımızı üzerine şöyle kapatıp bir beş dakikada dinlendirelim arkadaşlar. Şimdi bezimizi alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şişti hemen hamurumuz. Böyle bekletmemizin nedeni de hızlı bir şekilde açılması için beklettik. Hemen hamurlarımızı şöyle ters tarafını çevirip kenara alalım. Çünkü şurada açmaya başlayacağım. İlk açtığım hamurumu şöyle tereyağım var. Tereyağımı da pe, e, peteğin üstüne koymuştum. Bayağı bir eriyecekmiş arkadaşlar. Allah'tan son zamanda kurtardım. Şöyle hepsinin üstüne gelecek şekilde koyalım. Hamurumuzu şöyle güzelce açalım. Dediğim gibi bayağı eriyecekmiş tereyağımız.
O kadar elastik ki çok kolay bir şekilde hemen açılıyor. Yeter, gayet güzel incecik oldu. Eğer yağ ile açamıyor, Gül abla elimiz kayıyor derseniz sade açıp yağımızı bu şekilde üzerine sürebiliriz. Artık tercih siz yapın, nasıl yaparsanız kolayınıza nasıl gelirse arkadaşlar. Hemen şuradan hamurumuzu katlamaya başlayalım. Şu kısmını şöyle bastıralım biraz. Gözüküyor kamerada herhalde. Hemen üzerine şöyle çevirip yuvarlaması daha kolay oluyor. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bunu kenara alalım. Aynı işlemi tekrar uygulayalım. Tamam, yağ, yağ sürdüğümüzde elimize yapış yapış oluyor. Eğer dediğim gibi böyle yapmak istemezseniz yağsız da çok kolay açılır. Yağı sonra da sürebilirsiniz üst katlarına. Ama alıştıkça yağ daha kolay açar. Ortasında inceltelim. Hemen. Çok şey sarmayalım arkadaşlar. Sıkı sıkı. Hamurumuzu şöyle gevşek bir şekilde. Zaten incecik oluyor gördüğünüz gibi. Yağlı olduğu için geri kayıyor. Normalde şeylerde böyle olmuyor. Poğaçalarda. Bu açma olduğu için şu şekilde yapıştırdım. Bunu da kenara alın. Bir de yağsızı göstereyim arkadaşlar. Yağsızın da kolay açılacağını. Aynı bu da aynı açılıyor.
Sonradan yağımızı bu şekilde üzerine güzelce gezdirerek sürebilirsiniz. Tercihi sizden yana, nasıl yaparsanız kolayınıza ne giderse arkadaşlar. Arasına peynir de koyabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Ben bir iki tanesini peynirle yapacağım, Abdurrahim seviyor diye. Aynen böyle gevşek bir şekilde saralım. Hemen şöyle çevirip iç tarafını açıp şu kısmını içine ittiğimizde hemen kapanıyor arkadaşlar. Bu şekilde devam. Son hamurumuz arkadaşlar. Bunu da yapalım hemen. Ondan sonra tepsimizde bir on dakika tepsi mayasını aldıracak. Gördüğünüz gibi hiç sıkı sarmıyorum. Gevşecik, yumuşacık yani. Hemen şu orta katımızı açıp bu şekil tepsime dizeyim. Hemen masamızın da yağlı tarafını sildik. Şöyle tepsimizi getirelim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bak şunları gördüğünüz gibi ilk yaptıklarım bunlar. Bunlar hafiften kabarmaya başladı bile. Şöyle bezimizi üzerine serip bir on dakika tepsi mayasını aldıralım. Ondan sonra yumurtamızı sürelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzun tepsi mayası çok güzel bir şekilde kabardı. Hemen şöyle yumurtamızı hamurumuzu söndürmeden yavaş yavaş her tarafına gelecek şekilde sürelim. Gerçekten mükemmel oldu, yumuşacık. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Desteklerinizi bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok bastırmayalım. Çünkü bayağı bir güzel kabardı. Söndürürsek mayası gelmiş hamurumuzu sertleşir. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yumurtalarımı da sürdüm. Fırınım yüz doksan derecede otuz otuz beş dakikaya yakın pişireceğim arkadaşlar. Hemen fırınımıza gönderelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açmalarımız çok güzel bir şekilde pişti. Hemen şöyle göstereyim. Yeterli, çıkartacağım artık. Şimdi şöyle bir tane açmamızı gösterelim arkadaşlar. Bakın yumuşacık, pamuk gibi. Altı üstü çok güzel kızardı.
Şu şekil ara katlarını da göstereyim. Pamuk gibi. Bir tane de şel yapmıştım. Onu da göstereyim. Peynirli isterseniz dediğim gibi peynir de koyabilirsiniz arasına. Ben Abdurrahim için peynirli yaptım. Tabi peynir değil, kaşarlıydı. Eridiği için arkadaşlar şöyle içinde kalmış. Pamuk gibi poğaçamız. Beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.